Merhabalar, ben uzman psikolog Nur Büyükbebeci. Bugün sizlere yaşadığımız olumsuz hayat deneyimlerinin zihnimizde ve bedenimizde yarattığı etkilerden bahsedeceğim. Aslında çevresel olaylar bedenimizi çok etkilemiyor gibi gözükse bile işte büyüdüğümüz aile, ayrılıklarımız, yaşadığımız kısacası olumsuz olaylar, kayıplar bedenimizde de izler bırakır. Bunlar günlük hayatta karşılaştığımız işte migren, baş ağrıları, kabızlık problemleri, hazımsızlık problemleri gibi şeyler olabileceği gibi kronik hastalıklara kadar, yani kalp hastalıkları, kanser, şeker hastalığı gibi kronik hastalıklara kadar gidebilir. Bunların genellikle altında çocukluk travmalarımız yatıyor olabilir. Dilerseniz sizlere biraz travma kavramından bahsetmek isterim. Travma günlük hayatımızda yaşarken işte sabah kalktık, rutin kahvaltımızı ettik, hayatımıza devam ediyoruz. Sıradan bir gün gibi geçirdiğimiz bir gün içinde aniden beklenmedik bir şekilde yaşadığımız kayıplar, sevdiklerimizin ölümü, sevgilimizden ayrılmak, tacize uğramak veya bazen yolda giderken bir kuşa, kediye, araba çarpmasına şahit olmak gibi olaylar olabilir. Burada tabii her yaşadığımız olumsuz olaydan travmatize olmayız. Genellikle bu olaylar sonrasında biz yaşadığımız dünyayı sorgulamaya başlarız. Dünyaya karşı inancımız, adalet algımız, güvenlik algımız en önemlisi sarsılır. Gittiğimiz hiçbir ortamda kendimizi güvende hissetmeyiz. Hep her an bir şey olacakmış hissi. Bir kaygı, endişe durumu. Bunun yanı sıra sessizleşme, donuklaşma, hissizleşme gibi belirtiler. Ee, yaşadığımız olayın sürekli zihnimizde canlanması, yaşadığımız olaya ait kokuların burnumuza gelmesi, sesler duymamız olabilir. İştahsızlık gözlemlenebilir, uykumuzda bu olaya dair bir takım kabuslar görebiliriz, uykuya dalmada güçlük çekebiliriz gibi gibi günlük hayatta aslında farkına varmadığımız birçok etkisi olabilir. Biraz daha detaya inmek isterim. Örneğin yapılan araştırmalarda travmaya maruz kalmış bir kişinin e, beynindeki Broca bölgesindeki, yani konuşma merkezindeki olumsuz etkilerle kişinin bu bölgeye inme inmiş, pıhtı atmış kişilerin yaşadığı etkiler benzerlik göstermektedir. Yani travmada en çok karşılaşılan şey, yaşayan kişi bu olay sonrasında e, donuklaşır, kelimelerle yaşadığını ifade edemez, cümleleri bölük pörçük olur. E, bu bölgeye inme indiğinde de bir nevi benzer etkiler gözlemlenir.
Yani aslında bir olaya orada maruz kalıyorsunuz. Çok çevresel olan bir şey, yaşadığınız bir şey. Fizyolojik olarak içeride olan bir şey yok. Ama bu çevresel olay fizyolojik olarak bedeninizde sanki oraya pıhtı atılmış gibi, fizyolojik bir zarar vermiş gibi bir etki gösteriyor. Ee, bir diğer örnek de çocukluk travmaları ile ilgili. Yine yapılan araştırmalarda çocuklukta ihmale, tacize, e, fiziksel, duygusal şiddete maruz kalan çocuklarda bu tarz olaylara maruz kalmayan, çok güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çocukluğunu geçiren çocuklara oranla astım elli kat daha fazla görülmekte. Yani bakınca bu çok ciddi bir oran aslında. Astıma baktığımızda işte ciğerlerle alakalı alerjik bir reaksiyon gibi gözlemleniyor. Fakat çevrenin de bunda etkisi olduğunu görüyoruz. Son olarak yine çocukluk dönemiyle ilgili bir araştırma. Çocuklukta tacize maruz kalmış, cinsel tacize özellikle de maruz kalmış bireylerde yetişkinlik dönemlerinde bağışıklık sistemine saldıran otoimmün hastalıklarının daha fazla gözlemlendiği ortaya koyulmuştur. Tabii bu şey demek değil, hani işte her otoimmün hastalığı olan veya her astımı olan kişi illa çocukluğunda çok ciddi travmatik etkiler yaşamıştır, işte tacize uğramıştır, ihmale uğramıştır demek değil. Çocuklukta maruz kalınan travmatik olayların bedenimizde de yankı bulduğu, fiziksel sağlığımızda da çok ciddi olumsuz etkiler ortaya çıkarabildiği gözlemlenmekte. Tabii çocuklukta yaşadığımız olaylar bizim çocuklukta, gençlikte, yetişkinlik dönemlerimizde hayatımıza, kendimize ve çevremize olan bakış açımızı, algılarımızı çok ciddi manada şekillendirmekte. Gerek güncel olarak yaşadığımız travmatik olaylar, gerek çocuklukta yaşadığımız travmatik olaylarla başa çıkabilmek, güçlenebilmek için psikoterapi desteği almak en sağlıklı yol olabilir. Özetlemek gerekirse günlük hayatta karşılaştığımız veya süregelen fiziksel rahatsızlıklarımız, işte şeker hastalığı gibi, sindirim sistemi problemleri gibi, bazen kanser gibi, bazen kanser gibi gerçekten ağır sağlık problemlerinin altında psikolojik problemler de yatıyor olabilir. Hani bu gibi durumlarda aktif tedavinize devam ederek e, psikoterapi desteği almak da e, probleminizin daha sağlıklı ve daha kısa sürede çözülmesine yardımcı olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.